Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapıma gelen çiçeğin mutluluğunu paylaşmak istiyorum. Kapıma gelene çok sevindim. İlk önce çok merak ettim. Neden geldi gibi kendime sordum. Ama sonra kartta geçmiş olsun yazısını görünce şu şekilde anladım ne olduğunu. Çünkü ben dün doktora gitmiştim boynumda bir şey çıktığı için. Sonra da doktor bana dedi ki hiçbir şey yok dedi. O yüzden yengem de bana çok güzel bir çiçek göndermiş şu şekilde. Kuzenleriyle bana bir kart göndermiş. Hemen kartımı alıyorum. Yerim gitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kartımı aldım ve kartımın da rengi çok güzel. Kartım çok güzelmiş. Hemen içindeki notu okuyorum. Çok heyecanlıyım şu an. Ben okumadım daha. Hemen kenara koyalım. Notunu açtım. Bakalım. Şu şekilde bir not. İki tane minik kuzenim göndermiş bunu bana. Çok sevdiğim kuzenlerim, en sevdiğim kuzenlerim. Ablacığım seni çok seviyoruz. Geçmiş olsun. İyi ki varsın. Zeynep ve Bahar. Çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda yorum yapın.